Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Muğla'nın Datça ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan dört nokta bir açıklanırken depremin ise yerin dokuz kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Muğla, Datça, Yazıköy'e yirmi üç kilometre, Cumali'ye yirmi dört kilometre, Yakaköy'e yirmi altı kilometre, Sindi'ye yirmi sekiz kilometre, Mesudiye'ye otuz kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Muğla'ya, Datça'ya, hisseden bütün ilçe ve köylerine buradan çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere lütfen özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.